Yani bir gün geliyor biri bırakıyor, ertesi gün başka biri bırakıyor. Misal geçen gün delirdim ben. Meğer iş yerinden patronuymuş. İşte ne ön bırakmış ne... Ben de delirdim.
Ne var bu kadar gizli?
Ya tamam. Çekemeyeceğim şimdi Fatih'in cins cins bakışlarını. Ne diyeceğim sana? Hani ben geçen gece size gelmiştim. Umut'la görüşmem lazım demiştim. Hani daha barışmamıştık. Sen kapıyı elinde merdaneyle açtın. Hatırlıyor musun? Musa hakkında konuşacağım demiştim. Heh, hatırladın değil mi? Sana yukarıda biri mi var demiştim. Hakan mıydı o?
Ozancığım, bunu niye gidip Umut'a sormuyorsun? Ha pimpon topu muyum ben aranızda ya? Bu rolü mü layık gördün bana? Benim hayatım sizinki kadar önemli değil mi?
Dellenme Hale. Sana soruyorum çünkü bana yalan söyleyen kişi sensin. Ayrıca ben bilmiyordum sizin Hakan'la bu kadar yakın arkadaş olduğunuzu. Yukarıdaki kişinin Hakan olduğunu sen neden benden saklama ihtiyacı hissettin? Yani bu çok basit bir soru değil mi?
Canım bilseydim saklamazdım. Yani Musa gelmiş, ortalığı germiş. Umut sinir krizi geçiriyor, konuşacak durumda değildi. Adamcağız desen zaten neye uğradığını şaşırdı. Bir de seni soksaydım olaya, iyice karışacaktı ortalık. Ne oldu ki ayrıca, niye? Sen niye kurcalıyorsun bu Hakan'ı bu kadar? Ne olmuş yani oysa?
Yok bir şey öyle. Yok bir şey.
Alo?
Alo, Umut. Ya Ozan buradaydı biraz önce. Bu Musa'yla kavga ettiğiniz gece gelmişti ya, hani ben de yok demiştim. Böyle gözlerini pörtlete pörtlete Hakan mıydı yukarıdaki diyor. Ben de evet deyince koşturdu gitti.
Allah Allah. Nereden çıkardık şimdi bunu?
Ben de anlamadım ki. Ağzından laf alayım diye uğraştım ama... Niye bu kadar kurcalıyor ki Hakan'ı?
<sighs> Bir bilsem. Neyse tamam hayatım, ben konuşurum onunla. Hadi görüşürüz.
Tamam canım. Bak benden duymadın ama ha.
Tamam hadi.
Günaydın canım.
Günaydın. Ya annemle Ali bende kaldı dün gece. Sabaha kadar konuşmuşuz, uyuyakalmışım ben de. Şimdi de dersi kaçırmak üzereyim. Hızır servisim sevgilisine yetişir mi acaba? Ben de çok özledim.
Işınlanıyorum hemen.
Tamam.
Hayatım daha ne diyeyim bilmiyorum ki yani. Tamam merak etme, ben Rüzgar'la konuşurum. Beni bir daha aile meselelerine karıştırmaz. Hakan Bey bir şey derse de artık...
Bir şey söyleyeceğim. Bırakalım mı? Yani başka insanlar hakkında konuşmayalım artık. Zaten seni zar zor görüyorum. İstemiyorum şimdi Hakan'dı, Rüzgar'dı falan filan. Tamam. Yeter, anlaştık. Tamam.
Ozan, benim kafamı kurcalayan bir şey var birkaç gündür. Ne zaman Hakan Bey'in adı geçse bir tuhaflaşıyorsun, bir gerginleşiyorsun. Bilmem gereken bir şey var mı?
Sen bunu nereden çıkarıyorsun ki yani şimdi?
Bir süredir halim bir tuhaf. Yani aranızda ne dönüyor anlamıyorum.
Söyledim sana. Onlar babamla ortak bir iş yapacaklardı ve Hakan vazgeçti. Kusura bakma ama yani Hakan'ın da bu şekilde güvenilmez bir tarafını görmüş olduk.
Ozan.
Tamam, gerçi bu arada hallediyoruz şu an, bir sorun yok.
Ozan. Özür dilerim ama ben bu hikayeye pek inanmıyorum.
Neden? Yalancı mıyım ben?
Hayır değilsin işte. Olmadığın için de hikayen biraz sırıtıyor açıkçası. Seni huzursuz eden ne? Ben bunu bilmek istiyorum. Hakan Bey hakkında benim bilmem gereken ne var?